El cerrahisi nedir? Hangi durumlarda uygulanır? El yaralanmalarında ilk yardım nasıl olmalıdır? El yaralanmalarında yapılması gerekenleri ve el cerrahisi hakkında bilinmeyenleri ortopedi ve travmatoloji uzmanı doçent doktor Bülent Adil Taşbaş sağlıklı yaşamda açıklayacak. Az sonra.
Sevgili izleyiciler, tabii ki kuşkusuz bütün organlarımız çok önemli ama ellerimiz de çok değerli, çok kıymetli ve ellerimiz de kazalara en açık organlarımızdan birisi diye düşünüyorum. Herhangi bir yaralanma olduğunda nasıl müdahale etmemiz gerekiyor ve parçalanan ya da kopan bir organın, parmakların yerine dikilmesi mümkün müdür? Bugün bunları konuşuyor olacağız. Sizler de bizlere ulaşmak isterseniz 0212 331 66 24 numaradan ya da sağlıklıyaşam@tv360.com.tr adreslerinden mail yoluyla da bizlere ulaşabilir. Uzmanlarımıza sorularınızı iletebilirsiniz. Ortopedi, travmatoloji ve el cerrahisi uzmanı doçent doktor Bülent Adil Taşbaş stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Bülent Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçi önemli bir konu. Hani hiç kimse için tabii ki böyle bir travma çok da korkunç diye düşünüyorum aslında.
Evet. Kesinlikle.
Geçirildiği anda yaşadığı şokla bir bu iş kazası olabilir değil mi? Trafik kazası, evde çocuklar bazen kazaya çok açık ya da maruz kalabiliyorlar.
Kesinlikle. Evet.
Nedir? Elde en çok hangi yaralanmalar oluyor hocam?
Evet. Açıkçası ellerimiz hani bizim dünyayla irtibatımızı en çok sağladığımız organımız olarak söyleyebiliriz.
Evet.
Yoksunluğuyla zaten hani bir şeyin kıymeti ortaya çıkıyor.
Maalesef.
Gerçekten acil serviste çok kötü yaralanmalarla karşılaşabildiğimiz gibi çok basit, işte belki günlük hayatta en sık karşılaşılan basit vurma çarpmalardan tutun da araba kapısına sıkışması, ne bileyim top gelmesi, mutfakta bıçakla kesmekten gibi bir sürü yaralanmayla muhatap olan bir organımız.
Mutfakta bıçakla yaralanması.
Tabii çok daha ağır yaralanmalar da olmuyor değil. Yani trafik kazaları ülkemizin bir gerçeği. Ama bununla birlikte trafik kazalarının yanında iş kazaları zaten ülkemizin maalesef bu konuda sicili çok iyi değil. Ancak giderek gelişmekle birlikte, yani gelişmekte olan bir ülkenin sancılarını aslında biraz da yaşıyoruz. Ve ülkemiz geliştikçe de bu el yaralanmalarının daha da azalacağı da bir gerçek.
Değil mi?
Yani ülkenin kesinlikle, kesinlikle zaten evet.
Özellikle iş güvenliği belki değil mi gelmesi? İş kazaları en çok hangi meslekler hocam görüyorsunuz?
Yani meslek olarak ayırt etmek biraz zor ama ağır makina çalışan veya elin makinayla birlikte bir arada kullanıldığı meslekler çok daha dikkat çekiyor.
Hı hı.
Yani otomatize sistemlerde elin devreye girmediği, yani elin kullanılmadığı sistemlerde tabii ki el yaralanması daha az.
Evet.
Ancak otomatize olamayan sistemlerde elin kullanıldığı makinalar veya işte diğer taşıyıcı sistemlerde bir şekilde biraz da Ya diyelim hani yine aynı gelişmişlik seviyesiyle de alakalı kişinin bilincinin yeterince olmaması nedeniyle hani benim başıma bir şey gelmez mantığıyla eliyle o makineyi kullanmaya çalışması.
Hı hı. Evet.
Normalde güvenlik tedbirlerini yeterli almaması bu tür yaralanmaları arttırıyor.
Artırıyor, trafik kazaları arttırıyor.
Evet.
Peki bizler hani bireyler olarak en azından, tabii ki siz de çok güzel bir şey söylediniz aslında, kaybetmeden değerini bilemiyoruz, keşke bilebilsek.
Kesinlikle. Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ne yapabiliriz? Etrafımızda, çevremizde sevdiğimiz bir insan böyle bir yaralanmayla karşı karşıya kaldığında.
Evet. Evet. Tabii olmaması için tedbirleri aldık <laughs> kısmını geçtik.
Alalım. Evet.
En zor kısım aslında o. Yani gerçekten çoğumuzun dikkat edemediği kısım o. Bununla birlikte tedbiri aldıktan sonra başımıza bir şey geldi. Tabii bu yaralanmanın şiddetiyle orantılı bir şey. Basit yaralanmalar hepimiz az çok bir şeyler yapıyoruz. İşte yara karşısı yara, küçük bir bıçak kesisinde belirgin bir kanama olmadığı zaman genellikle doktora gidilmiyor, hastaneye gidilmiyor. Ama örneğin bir uzuv kopması, uzuvun ciddi şekilde yaralandığı durumlarda hastaneye tabii ulaşmak birinci tedavinin başlangıcı için gerekli.
Evet.
Ancak hastane uzak veya bir şekilde ulaşma ihtimalimiz o sırada yok. Tabii ben burada sırf el yaralanmalarından bahsediyorum.
Doğru.
Örneğin bir trafik kazasında genel durumu kötü olan bir hastada el yaralanması ön planda olmamalı.
Doğru.
Yani o kişinin hayati fonksiyonlarını devam ettirmesi çok önemli. Kalp, solunum problemlerinin düzeltilmesi çok daha önemli.
Hı hı. Biz burada hayati fonksiyonları var.
Evet, güzel, normal.
Sadece elinde bir yaralanma yaşadıysa.
Evet, bu tür bir yaralanmada yapılacak şey, tabii ki her zaman için yarada bir aktif kanama var mı? Bu çok önemli.
Hı hı.
Aktif kanaması olan bir yarada ilk yapılacak şey, kanamanın üzerinin hiçbir şey yapılamıyorsa elle, eğer etrafta temiz bir örtü varsa, temiz bir bez varsa bezle bastırılması. Tabii ki steril pansuman malzemeleri ulaşma imkanı varsa, örneğin bir iş yerinde olabiliyor bu tür malzemeler artık.
Hı hı. Evlerde de bazen oluyor.
Evlerde de olabiliyor. Steril bir malzemeyle kanayan bölgenin üstüne basılması en basitten yapılacak şey.
Yani burada bir kanama varsa onu hemen, ki olacaktır herhalde bir kesi varsa orada kanamada.
Evet, evet, durdurmayı. Evet, tabii bu kanamalar hani yukarı doğru çıktıkça, parmak ucundan yukarı doğru çıktıkça atar damarın çapı büyüdüğü için kalbe yakınlaştıkça küçük bir kesi bile bazen atar damarda çok şiddetli, ani hızlı kan kaybına neden olabilir. Hani parmak ucundaki bir kanamayla hayati tehlike meydana gelmeyebilir. Ancak yukarı doğru kesi yaklaştıkça atar damar kesisi hayati tehlike bile oluşturabilir veya toplarda.
Özellikle koltuk altına doğru olan bölgelerde değil mi ciddi kayıplar olabiliyor.
Tabii ki ciddi kayıplarla sonuçlanabilir. Ama her zaman öncelikle kanamanın kontrol edilmesi. Sonra yarayla ilgili. Eğer hani aktif bir kanama yok veya biraz bastırdık, kanama durdu. Eğer yine hastaneye hızlı ulaşma imkanı yoksa, kirli bir yaraysa, yaranın en basitinden yine bir temiz suyla, yani tabii temiz su derken hani çeşme suyunu olabilir ama hani o şartlara göre Mümkün varsa içme suyu veya kaynatılmış, dinlendirilmiş bir su. Hani şartların durumuna göre bir suyla yara, örneğin bir tozla, toprakla veya iş yerinde bir metalle bulaşmış olabilir. En basitinden bununla yarayı yıkamak, o ilk baştaki yabancı cisimleri ortadan kaldırmaya yönelik bir gayret içerisinde olmak lazım. Yarayı tabii ki bu şekilde, yani yıkamak ve kanamayı durdurmak ve kapatmak. Yani bu üç maddeyi olabildiğince yaralanmalarda, el yaralanmalarında yapmaya çalışmak. Aslında bu söylediklerim tüm yaralanmalar için geçerlidir. Açık yaralar için geçerlidir.
Geçerli, evet.
Bunun dışında tabii ki evet, evet, tabii ki, tabii ki.
Peki bir organ kaybı varsa, yani bir parmak kopması gibi, burada ne yapacağız? Hani organın bulunması da çok önemli herhalde, değil mi?
Evet, evet. Aslında bizim zaten en çok sıkıntı çektiğimiz konu o. Yani parmaklar veya ilgili kopan uzuvlar bize geldiklerinde genellikle uygun şekilde getirme sıkıntıları var.
Evet.
Çünkü ülkemizde henüz bu bilinç oluşmuş vaziyette değil. Sizin bu yaptığınız bu programlar aracılığıyla da zaten bu bilincin artması inşallah olacak.
Evet. Zaten buradaki en önemli hedef de onların altını mutlaka çizelim hocam.
Evet, evet. Bir tane, evet, evet,
Neyle karşılaşıyorsunuz siz el cerrahisi uzmanı olarak? Ya ben bu parmağı dikerdim. Bu parmak da gerçekten çalışırdı deyip de ama böyle kayıplar olduğunda nedir orada yapılan en büyük hata?
evet, evet. Tabii ki, tabii ki. Yani tabii ki süreyle ilgili sıkıntılar vardı.
Nedir süre?
Son yıllar tabii uzun burada önemli. Süre kısmı şu yönden dolaşım, belli bir süre dolaşım sağlanmazsa, yani kan beslenmesi o organa ulaşmazsa organda ölme meydana geliyor.
Hı hı.
Bu süre aslında eskiden 6-8 saatler olarak söylenirdi ama uzuv büyüdükçe, yani kola doğru, omuza doğru yaralanma oldukça bu süre daha da uzun, daha kısalabiliyor.
Kısalıyor.
Tam tersi uzuv daha parmak ucuna, tırnak ucuna doğru yaralanma varsa o zaman süre biraz daha arttırılabilir. İkinci olarak taşınma şartları. Taşınma şartları deyince de hani yaralanma sonrasında yıkadık, hemen bir poşete koyduk getirme şeklinde değil de kopan parçayı mümkünse tabii yine eğer kirliyse yıkamak. Bu bulabileceğimiz en temiz suyla şeklinde söylemek lazım. Sonra bulabildiğimiz en temiz bezle, tabii ki ideali steril bir örtüyle kapatmak. Onu bir naylon poşete koymak ve daha sonra o naylon poşeti direkt buzla veya suyla temas etmeden ikinci bir poşetin içine daha koymak lazım. Buzlu ve su dolu bir poşetin. Yani şöyle özetlersem, en dışarıda bir poşet var.
Hı hı.
O poşetin içerisinde buzlu su var.
Buz var.
Buz ve su karışımı. Hani bunların oranlarını acil bir şartla ayarlamak mümkün değil.
Ayarlayamaz. Buzları alalım koyalım.
Elimizde buz ve su bir miktar, hani su da hızlı erisin diye soğuk bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz.
Ve onu da direkt asla kopan parçayı buzla ve suyla direkt temas ettirmiyoruz.
Hı hı. Bu önemli kriter bu galiba.
Evet, çok önemli bir nokta. Çünkü parmakta şişmeler, bozulmalar, buza bağlı buz yanıkları olabiliyor. Amacımız burada şekilde de görüldüğü gibi soğuk bir ortamda tutmaya çalışmak.
Hı hı. Evet.
Hedefimiz bu.
O yüzden de direkt zaten hani normalde de direkt buzu elimize değdirmiyoruz. Burada da o korumayı yapmamız gerekiyor.
Evet, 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 evet. Direkt temas asla sağlamamamız lazım.
Ve acil bir şekilde hastaneye yetiştirme, intikalini sağlamak gerekiyor herhalde aslında.
Evet. Tabii. Yani çok komik, daha doğrusu trajikomik diye söylenebilecek durumlar var.
Hı hı.
Hasta genellikle çok acil bir şekilde getiriliyor. Ancak parça unutuluyor. Bunları da görüyoruz. Yani sakin olmak, yaralanmalarda soğukkanlı olmaya çalışmak diyelim yani daha doğrusu gerekli.
Biraz daha soğukkanlı olup orada müdahale etmek gerekiyor. Hı hı. Tabii ki bu bazen böyle anlatırken kolay ama sevdiklerinizin başına geldiğinde böyle olamayabiliyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Tabii, tabii, tabii. Çok zor, çok zor, çok zor.
Hastaneye uygun şartlarda geldi.
Evet.
Sizler neler yapıyorsunuz? Yani el cerrahisi gerçekten hani mikro cerrahi diyeceğimiz değil mi?
Evet.
Çok önemli küçücük alanlarda dikişlerin olacağı, her seferinde <clears throat> ya da her türlü kazada uygun şartlarda getirilmiş bir organ yerine takıldığında mutlaka tekrar eski fonksiyonlarına döner mi?
Evet, tabii ki, tabii ki. Tabii. Evet. Şimdi tabii son zamanlarda yine çok popüler, medyada da çok gündemde olan bir konu.
Hı hı.
Şimdi her kopmada başarılı olabiliyor muyuz? Bu soru hani esasında en çok soruluyor. Aslında şöyle bir imaj oluştu. Her türlü kopma yerine dikilir ve başarı sağlanır gibi.
Hı hı.
Ancak bu böyle maalesef değil. Bizim keskin yaralanmalar dediğimiz, örneğin bıçakla olan parmağın veya herhangi bir el bileği veya hangi seviyeden olursa olsun keskin yaralanmalardaki başarı oranımız çok yüksek. Çünkü buradaki atar damar, toplar damar ve sinirlerdeki kesiler dikilmeye çok uygun kesiler. Onun dışında dönerek olan yaralanmalar veya kopmalar, burada ise sıkıntı yaranın vücuda yakın ve yaranın vücuttan uzakta olan kısımlarında damar ve sinirin dönerek kendisinin de hasar görmesi. Yani şunu demek istiyorum, sadece yaralanma bölgesinde değil, yaranın vücuda yakın ve vücuttan uzak bölgesinde de damar ve sinir dönerek yaralandığı için çok büyük bir alanda damar sinir kaybı meydana gelebiliyor.
Hı hı.
Bir diğer sıkıntı da şu. Örneğin parmak veya el bileği seviyesinden bir kopma olsun. Bunu çok güzel bir şekilde yerine diktiniz. Yerine dikmek denen şey atar damar, toplar damar, sinir, kemik, kas yapılarını tamir ettiniz.
Hepsi birbirine evet tamir ettiniz.
Peki fonksiyon görecek mi? Bu nokta da çok önemli. Genelde hikaye orada kalıyor. İşte başarılı bir şekilde nakil yapıldı.
Hı hı. Evet.
Sonrasındaki kısım ise gerçekten çok daha sıkıntılı olabiliyor. Çünkü çok iyi bir rehabilitasyon görmek gerekiyor. Sinirin tekrar yeni bir tünel yapması gerekiyor kendine. Yeni bir elektrik yapıyor ancak bu vücuttan vücuda yaklaştıkça yaralanma bu süre çok uzuyor.
Yapar mı genelde? Hı hı.
Örneğin bir omuz seviyesinden bir veya o kol seviyesinden bir nakil yapıldığı zaman Bunun tekrar fonksiyon görmesi 1,5-2 yıl boyunca çok iyi bir fizik tedaviyle sağlanabilir.
Tedavi gerekiyor. Yani sadece ameliyatla iş bitmiyor diyorsunuz.
Bitmiyor.
Sonrasında da ciddi bir işlem var.
Tabii bazen bu işlem olmuyor ve bazı hastalar parmak nakillerinden sonra bu parmak bana engel oluyor diyor, parmağın tekrar geri alınmasını bile isteyebiliyor.
Hı hı. Alınmasını istiyor. Çünkü hareket ettiremiyor.
Yani hikayenin geri kalan kısmını da bilmek, bu şekilde iyi anlamak lazım.
Evet.
Yani yaralanmanın çeşidi önemli. Bir, iki, başarılı olundu. Yani toplar damar, evet, atar damarı yeterli ama fonksiyonu olmayan bir parmak bazen sıkıntı verebiliyor.
Yapıldı demek yeterli değil, bunu da bilmek gerekiyor. Bazen işe de yaramayabiliyor. Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Evet. Rica ediyorum. Teşekkürler, sağ olun.
İşinizde de gerçekten kolaylıklar diliyorum. Evet sevgili izleyiciler, el yaralanmalarından sonra lipolizi işleyeceğiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Lazer lipoliz nedir, kimlere uygulanır ve nasıl bir yöntemdir? Bunları konuşuyor olacağız. Hemen az sonrası geliyor, bizden ayrılmayın.